Sen hangi hesapta mısın ya?
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Creeper Chaos oynayacağız. 30 saniye kaldı. Adnan birazdan gelecek. Şu eve bağlanalım. Şu eve, şu eve. Hemen hemen hemen. Şuraya bir koruma yapalım.
Daha sen hangi hesaptasın?
Hadi Adnan gir sen de.
Hangi hesaptasın?
Tanem pekmezi 4000'deyim.
Tamam. Sen niye benimle gözükmüyorsun? Çıldıracağım.
Oh Creeper. Aa, arkadaşlar Creeper'lar gelecek. Arkadaşlar Creeper. Creeper. Arkadaşlar Creeper geliyor bizi dövmeye. Arkadaşlar kurtarın bizi Creeper'dan, Creeper'dan, Creeper'dan. Biri öldü bile. 5 Creeper oldu. Eyvah eyvah.
Ben maalesef ki gelemiyorum arkadaşlar.
Geliyorsun geliyorsun. Gelmezsen küserim Adnan hadi.
Gelemiyorum. Sen bende yoksun.
Ya yenile. Çık gir yap.
Ya yeniledim de video bittikten sonra beni ararsın. Hadi sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Benim kanalda Taha'nın kanalında da.
Ya oğlum. Hayır, sırf Adnan'ın bu yaptığından dolayı Adnan'ı takip et. Şaka şaka yap. Takip edin. Of ya. Sinirim bozuldu. Al işte aramayı kapattı ya. Evet arkadaşlar, sadece 2 tur oynayacağız. Yani bu turdan sonra oynamayacağım daha. Videoyu bitireceğim. Hop hop. Oh, şuradan çökertelim. Hayır. Golem. Gıcık golem. Arkadaşlar adamların nerede olduğunu öğrenmek önemli bir şeydir. Hadi patla. Benim sayemde neler yaptık neler. Tabii iyiyiz oğlum bu oyunda biz. Bu oyunun kitabını iyi yazmış adamız. Hayır.
Zor.
Koş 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 koş. Hayır ya, öldü. Ben öldürecektim ne güzel.
İyi. Creeper oldu adamda.
Hop. Hop. Hayır hayır ya, hayır ya.
Dö Creeper.
Hop hop. Hay terbiyesiz ya, vurma. Hop işte bu. İşte bu, bayağı bir etki yaptım. Koş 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 koş, o adama koş.
Ya hadi öldürün şu adamı. Benim adam son kaldı. Ya benim... Aha. Kazandık. Evet arkadaşlar, son bir tur oynayacağız.
Kim kazandı lan?
Biz yani normalde ben insanım ama yani.
O Creeper bu. Hakikaten.
Normalde yani kaybettim sanırım.
Yok ya, kazandım.
Evet arkadaşlar. Bu oyunda bir taktik öğrendim. İzlediğim başka videolardan. Kolonlu bina inşa etmek. Şöyle ben bir çıkayım.
Niye merdiven yapıyor ya bu?
Ben yapıyorum.
Niye sen?
Yapamaz mıyım? Şöyle şuraya bir çıkayım da. Heh. Hop. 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 Evet arkadaşlar, bunlar niye geldiler? Şöyle kolonlardan oluşturacağız binamızı. Hadi böyle biraz genişleyin. Kolonları şöyle yapalım. Bence gayet güzel oluyor. Kalite diye buna denir işte ya. Kaliteli mimarız. Çok kaliteliymişiz harbiden. Şaştım. Bu kadar da kalite çok yani. Ya kırık taşı biter mi birinin yolda ya? İnşaatten şöyle etrafını da şuna çevreleyeyim. Ondan sonra şu sütunlardan birini de demirle yapacağım. Ben nasıl böyle, ben ne yaptım böyle ya? Benden mimar olmaz. Olmasın zaten. Müteahhit olmaz hatta, müteahhit. Son 30 saniye, hadi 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 hadi. Buraya bir ev hemen. İnşallah creeper olmam. Ha. Güzel, çok da yüksek yapamadım ama.
Tamam, gidiyorum. Direkt bana dalın zaten ya. Hiç işiniz yok gibi bana dalıyorsunuz direkt. Oğlum. Kaç. Oh, sütunlardan birini kaybetmek üzereyiz. Oh. Bağlantımız koptu. Eyvahlar olsun. Hayır, sakın atlamayı deneme. Oo, şurayı direkt çökertebilirler şu an. Ya ne ya? Evet arkadaşlar, 5 dakika kaldı. 5 dakika hayatta tutamaz bu beni ama. Aa, bunlar manyak gibi geliyor.
Bence de.
Eyvah, tatlı bölgeye hedef aldılar. Vazgeçtiler de şu an eyvahlar olsun.
Cobblestone'lar gitti.
Taşlar gitti artık. Eyvahlar olsun, kaç.
Kendim de.
Ben de gittim. Öleceğim, hayır. Kabul etmiyorum, ölmek istemiyorum. İstemiyorum. Orada şöyle patlasın bir de. Ben de gelin. Aa, ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Abi beni de al. Abi, abi Allah rızası için abi. Abi. Hayır. Ölmedim. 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 Daha ölmedim. Allah'tan ölmedim daha. Geliyor. Terbiyesiz gibi hem de. Ya ben vurdum ama ya. Haksızlık bu. Hileci creeper'lar. Yani ben hileci değilim de. Oo, bir dakika. Aha, şu an bu evi de uçura uçura manyak ettim. O eve koş çabuk. Bak bu terbiyesiz beni öldürdü. Yahu peşimi bırakın diyorum. Bırakmıyorlar ya. Gıcıklar. Aa, bir dakika, o bu ev mi? Allah. Hayır ya, golem. Hayır. Abi golem. Golem abi. Hadi ya, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Biraz bu hasar verdik sanırım. Hocam buraya niye kimse saldırı düzenlemedi? Hocam gayet de kolay ulaşılabilir bura. Ha, demek bu yüzdenmiş. İşte bu, birini öldürdüm.
David, seni görmedim. Ya abi nasıl tekte ölmez ya? Aha şu sideboard tel gıcık. Hop hop, işte bu. Vurduk. Sen de gıcıksın, merak etme. Toho sıfır az. Hadi hadi hadi. Şu golemi de öldürmeniz gerek. İşte bu. İşte bu. Hop. Hay ya, nasıl, niye biz sönüyoruz yani patlamıyoruz? Hop. Hop. Hop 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 hop. Hop hop. İşte bu. Öldürdüm. Oh. Evet arkadaşlar, imkansız şu an 1,5 dakikada 9 kişiyi öldürmemiz. Aha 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 aha. İşte bu, öldürdüm. Uuu, Charger Creeper. Charger mıydı? Charger mıydı? İşte ondan oldum. Şurayı bir patlatalım o zaman, değil mi? Oo, ne yaptım lan ben? Of ya, Charger Creeper boşa gitti. Ya burada biri var gibi hissediyorum ya. Patlat. Kimse çıkmadı. Ya oradakiler duruyor değil mi? Oradakiler duruyorsa ağlarım. Oha aha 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 aha. Hop, öldürdüm birini daha, birini daha. Evet arkadaşlar, 30 saniye kaldı. Bol bol kişi öldürdük bu tur. Burada net biri var bu arada. Orada biri var. David, seni hatırlıyorum. Ölmemiştin. Peşini bırakmayacağım lan. Hop. Hadi işte bu. David'i öldürdüm. Ama asist dedi ya. Of ya, 4 kişi kaldı. Aha, birini daha öldürdüler. Of, neyse artık. Bol bol puan kastık. Arkadaşlar oradan bir şeyler falan da alabiliyorlar işte dükkandan. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hadi eyvallah, hadi görüşürüz.